Avrupalı gençler iyi bir yaşam sürsün diye, Avrupa'daki aileler refah düzeyi yüksek, zengin bir yaşam sürsünler diye çöplük haline geldik. Mülteci çöplüğü haline geldik. Neymiş efendim? Bizim görevimiz aşağıdan, Hindistan'dan, Pakistan'dan, Afganistan'dan, Irak'tan, Suriye'den Avrupa'ya geçebilmelerini engellemek. Bir hükümet nasıl böyle bir kötülük yapar vatandaşına? seksen altı milyon insana, seksen altı milyonun, belki ileride yüz milyonun, yüz yirmi milyonun on sene sonra, yirmi sene sonraki istikbaline bu denli darbe vurur. Bu denli yara verir. Bakın şu anda bile iliklerimize kadar hissetmekteyiz. Ekonomimizle, refah düzeyimizle, eğitim seviyesinin daha da düşmesiyle şu an bile mülteci politikasını, bunların yaptığı hatalı, hata, hata diyorum şu anda. Ben bilerek yapıldığına inanıyorum ama bir plan çerçevesinde yapıldığına inanıyorum ama hadi hata diyelim. on sene sonra, yirmi sene sonra var ya, öyle bir daha doruklarda hissedeceğiz ki şu an hiçbir şey değil.